İnsanların psikolojisi bozulmuştur. Demek ki burada yanlış giden bir şeyler var. Son günlerde orman yangınlarıyla ülkemizin cayır canı cayır yandığını biliyoruz. Ormanlarımız gidiyor. Bir taraftan yakıyorlar. Küresel iklim ve kriz neticesinde kaybediyoruz. Bir taraftan da bu şekilde saldırı altında yok ediliyorlar. Buna dur demeliyiz. Buna insan diyen herkesin dur demesi lazım. Vicdanı olanın buna dur demesi gerekiyor.
Bizim aradığımız şey hukukun üstünlüğü. Üstünlerin hukuku değil. Orada bir mahkeme var, burada bir çalışma var. Bu çalışmalar herkesin gözü önünde, bütün dünyanın gözü önünde devam ediyor. Halen bilirkişi incelemesi yapılacak, halen yürütmeyi durdurma kararı verilecek. Bu çalışma bittikten sonra o yürütmeyi durdurma kararını biz ne yapalım? Ne işimize yarar? Dozerin hızlı olduğu, yargının yavaş olduğu bir hukuk sisteminden bahsediyoruz.
Ya ne yapıyorsunuz burada diye sorduk. Herkes sordu. Taş alacağız dediler. Niye taş alacaksınız? Efendim İyidere'de lojistik merkez yapıyoruz. Liman yapıyoruz. Onun için taş alacağız. Aa, sesinizi çıkarmayın, bu limanda sekiz bin kişi çalışacak. Yalana bakıyor musunuz? Öyle bir yönetim var ki çekinmeden yalan konuşabiliyor. Türkiye'nin en büyük limanlarında dört bin, dört bin beş yüz kişi çalışıyor. En yoğun olduğu zaman da sekiz bin kişi çalıştıracağız dediler. Neyse geçtik. Sorduk, bilmiyorduk. Birçok insan da bilmiyordu. Ya arkadaş, bu Karadeniz her taraf kaya var içerilerde, niye? Baktık, araştırdık. Karadeniz'deki taşların, kayaların tamamı bazalt ve bunun yüz, yüzde ellisi, kırk beş ellisi sert bazalt taş. Yani dolguda kullanılabilir. Eğer isteselerdi burayı değil de buraya yakın açık olan bir taş ocağından getirebilirlerdi. Daha kıraç yerlerde taş alabilirlerdi. O da tartışılabilir. Doğru mu yanlış mı? Ama bir şeye dikkat çekiyorum. İnat olsun diye sanki. Sanki inat olsun diye buraya geldiler. İnsanları ezdiler. İnsanları işte susturdular. Kimine rüşvet teklif ettiler. Kimine oğlunu kızını atarız dediler. Birçok yerde yalan söylediler ve şurayı burayı elimizden aldılar. Eze eze elimizden aldılar. Öyle sanıyorlar. İnsanları yendik. İktidarımızı gösterdik bütün dünyaya. Kuşa, kurda, insana, balığa, karıncaya, her şeye iktidarımızı gösterdik. En güçlü biziz dediler. Öyle değil arkadaşlar. Burada küçük bir alev var ya, bu alev büyüyecek. Hiç kimsenin şüphesi olmasın.
En büyük halk. Sandıkta yeneceğiz, bilek güreşinde yeneceğiz. Biz kavga etmeye gelmedik ama bile, bileğimizi bükmeye çalışanlara inat, omuzdaş olup, yoldaş olup yeneceğiz. Bir avuç sermayenin, Bir avuç sermayenin çıkarı için koşturanlara inat. Bir avuç sermayeye ülkemizi peşkeş çekenlere inat. Biz her günde olsa İkizdere'deki Eşkence Deresi'nde siz de olacağız. Siz daha bir hafta önce yaşadığımız sel felaketinde Fındıklı'da olacaksınız.
Validebağ'dan hepinize nöbetlerimizden selam getirdim. Validebağ ekibinden, korumuzdan sizlere selam getirdim. Doğa kardeşliğinde birleşiyoruz. Doğa kardeşliğinde buluşuyoruz. Birleşe birleşe kazanacağız diyoruz. Ülkemizin dört bir yanında ormanlarımız yakılıyor, talan ediliyor, ciğerlerimiz yanıyor ve bizler doğamıza, ormanlarımıza, vadilerimize, gelecek nesillerimize bırakacağımız bu kutsal topraklarımızda mücadele vermeye devam edeceğiz. Hepinize sevgilerimi söyleniyorum. Direniş varsa umut da var diyorum.
Şimdi ben buraya eşkenceyi anlatayım size. Biz bu vademizi vermek istemeyik. Bunda kimseye satma, sokmak istemeyik. Buraya böyle demekle anlatamayık. Yani vademiz böyledir öyle de anlatmakla anlatamayık. Bunu gelip gözme, gezmeleri lazım, görmeleri lazım. Bizim buranın yeşili gibi bakın hiçbir yerde yaşı var mı? Bu ağacın yeşili gibi bakın bir yerde yaşı var mı? Buraların suları, buraların ağaçları, taşları, Rabbim onları öyle yaratmış, bizim hizmetimize vermişler. Bunları insanlar yıkacak, vay efendim bunları kesecek, tekrar yapacak. Senin eline o güç var mı onu yapma? Sana o kuvveti kim verdi yapacaksın? Sen tek oraya bir fidan bakayım kaç seneye büyüteceksin. Nereye ne taş lazım, nereye hangi ağaç lazım, nereye hangi su lazım? Rabbim onları çok güzel yaratmış. Ama insanlar geldi bunları yok ediyor.
Evet değerli izleyenler, şu an İkizdere'nin Eşkencedere Vadisi'ndeyiz. Eşkencedere Vadisi'nde direnişte olan yurttaşlar direnişin bugün yüzüncü gününün ile ilgili bir etkinlik düzenlediler. Az önce etkinlikte konuşmalar yapıldı. Şimdi yurttaşlar Eşkencedere Vadisi'nde Cengiz İnşaat'ın taş ocağı çalışmaları yürüttüğü alana doğru yürüyüşe geçtiler. Evet, arkamda gördüğünüz kalabalık şu an Cengiz İnşaat'ın Eşkencedere Vadisi'ndeki taş ocağına doğru yürüyor. Gel. Gel.
Ayaktayık ayakta, dik duracağız, direndik kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Dikik, ayaktayık, özgür akacak. Dereler özgürdür, özgür akacak. Dereler özgürdür, özgür akacak.
Ha böyle ha oralar bitsin.
Bakın ha ağaçlar ha ormanlar kesiliyor.
Günah, günah. O kepçeyle taş attı, yığmadık ayaktayım. Kepçeyi üstüme yıktı. Yuvarlandım, kalktım, gene dik durdum. Gene dik, gene dik, halen dik.
Helal olsun Ayşe.
Ayaktayım, ayaktayım. Arkamız kuvvetli, kuvvetli. Ya bu bizim yollarım.
Demir lafı ettiler, ha bu bizim yolları, ha bu bizim yolları.
O anda kepçe
Seleleniktiler ormanları, yıktılar ormanları.
Anda kepçeler yıktılar ormanları, yıktılar ormanları.
Aldı beni bir merak oturup alacağım, oturup alacağım.
Aldı beni bir merak oturup alacağım, oturup alacağım.
İdam etseler beni geriye dönmeyeceğim, geriye dönmeyeceğim.
İdam etseler beni geriye dönmeyeceğim, geriye dönmeyeceğim.
Kapıda çıkaramış dalın kurudu dalın, dalın kurudu dalın.
Kapındaki karamış dalı kurudu dalı, dalı kurudu dalı.
Suçlu değiller bana burası benim hakkım, burası benim hakkım.
Suçlu değiller bana burası benim hakkım, burası benim hakkım.
O eskencide o güzel dağlarımı, o güzel dağlarımı.
Eskenciden aldılar, o güzel dağları.
Yemek bile demeyik, kestile sularımı, kestile sularımı.
Yemekte demeyin, kestiler sularımı, kestiler sularımı.
Direne kazanacağız! Direne, direne
Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Halkız, haklıyız, kazanacağız! Halkız, haklıyız, kazanacağız! Halkız, haklıyız, kazanacağız!
Burası bizimdir,
bizim olacak.
Burası
bizimdir, bizim olacak.
Burası
bizimdir, bizim olacak.
Ormanıma dokunma,
suyuma dokunma,
ağacımı kayamı alma.
kesme,
Ormanıma dokunma, suyumu kesme. Ormanıma dokunma, suyumu kesme.
Ormanıma dokunma,
suyumu kesme.
Ormanıma dokunma.
Arkadaşlar, arkadaşlar, bizim için burası bir hilkat garibesidir. Vatanın kalbine dikilen, çarpılan bir hançerdir. Bu ormanlarımızı yok etmektir. Bu Türkiye'nin canını yok etmektir.
Evet.
Bunu protesto ediyoruz.
Evet.
Yazıklar olsun diyoruz ve tükürüyoruz.
Evet. Evet.
Yazıklar olsun.
Tükürüyoruz. Yazıklar olsun.
Sürmek istiyoruz.
Değerli basın mensupları.
Ama gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz.
Değerli, değerli, değerli basın mensupları. Burada şu anda bir yol çalışması görüyorsunuz. Lütfen bu çalışmayı iyi çekin. Bu eğime iyi bakın. Oradaki yıkımı iyi görün. Basit bir yol çalışmasını bile nasıl yaptıklarını görün. Bunlara mühendisler karar veriyor. Bunların ekipleri var. Bunların sözde uzmanları var. Eğer o uzmanların diploması varsa o diplomalarını yaksınlar. Bu yol, bu yolun nasıl yapıldığını görsünler. Böyle bir mühendislik olmaz. Eğer bir mühendislik buna izin veriyorsa diplomasını yırtsın, artsın. Bu adamların çalışmaması gerekir. Bunlar vatan katilidirler. Bunlar toprak katilidirler. Bunlar ormanların katilidirler. Ben bu işe tükürüyorum. Tüh size olsun.
Ha.
Ben tükürüyorum. Herkes de tükürsün bu işin içine.
Direne! Direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Birleşe,
birleşe kazanacağız! Birleşe, birleşe kazanacağız! Birleşe!
Şu çirkinliği görmeyenin gözleri kör olsun. Kör zaten, kör olmasın. Kulakları sağır olsun. Dilleri dönmez olsun.
Birleşe çoğalacağız! Birleşe, birleşe.
Yılmadık bunlardan. Ulan benim ayaklarıma bindi.
Bizim, bizim.
Öyle bir vurdum abi altı tane birden sen.
O kadar.
Ondan sonra da ileri ama gazı yattıktan sonra kok yıldım.
Desene köy köyümden beni savunma şey ve korumaya çalışıyorsunuz köylüyü. Yüz binlerce Afganlı geçiyor. Gidip onları bekleyin sınırda.
Hayır, burayı teslim aldık.
Bizi geçe. Evet.
Biz bunları buradan inşallah yıldıracağız.
Kimi kimden kolluyorsun?
Ama bunlar var ya, çok korudum, çok seviyorum ama ayaklarım bak dizlerimi de ağırttılar.
İnşallah.
Bademiyle şetiyiz oradan kalk, biz bunlarla yürüyeceğiz. Ben böyle oturayım, o böyle buradan bindir, ha buradan aşağım yok.
Tamam, yanaş, yanaş.
Ha.
Tamam, hadi yanaş.
Onların suçu değil, onları bu
Hadi.
Eli verenlere biz haber gönderiyoruz.
yola itenler.
Tabii ki onlar bizim evladımız.
Yazık, yazık bu gençlere de yazık.
Cengiz değil, halkın jandarması. Cengiz değil, halkın jandarması. Cengiz değil, halkın jandarması. Mutlaka yargılanacaksınız.
Bu otobüs de bizden geldi. Evet.
Birleşe, birleşe çoğalacağız. Direne, direne kazanacağız. Birleşe, birleşe çoğalacağız. Direne, direne kazanacağız. İkizdere'den Validebağ'a selam olsun. Birleşe, birleşe çoğalacağız. Direne, direne kazanacağız. Birleşe, birleşe çoğalacağız. Direne, direne kazanacağız.